Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz kayaçlardan ÖSYM son yıllarda bayağı sorular soruyor arkadaşlar. Ee, ben de sizler için diğer e, M E B içerikleri, ÖSYM içeriklerini kontrol ederek e, soru kalıpları çıkarttım arkadaşlar. Ve bu soru kalıpları içerisinde yer alan on tane soruyu sizlere çözeceğim. Hemen soru çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlayalım. Soru bir. Ne diyor? Aşınmaya karşı dayanıklı kayaçların bulunduğu yerlerde belirgin yeryüzü şekilleri oluşurken, aşınmaya karşı dirençsiz kayaçların bulunduğu yerlerde alçak ve belirgin olmayan yüzey şekilleri oluşur. Buna göre aşağıdaki kayaçlardan hangisinin bulunduğu yerlerde daha belirgin yer şekilleri oluşur diyor arkadaşlar. Bize neyi soruyor aslında bak. Aşınmaya karşı dayanıklı kayaçlar varsa belirgin. Aşınmaya karşı dirençli kayaçlar hangi kayaçlardır? Püskürük kayaçlar. Şimdi bu püskürüklerin içerisinde de hangi kayaçlar var? İç püskürük. Bunlar nedir? Granit yazalım. Diorit yazalım. Siyenit yazalım ve gabrodur arkadaşlar. Yani bu taşlardan birisi olması gerekiyor. Şıklara bakalım. Gabro var. Tüf değil. Kil taşı değil. Kum taşı değil. Kalker değil. Doğru cevap nedir? A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, soru iki. Volkanik ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak mineral yapılarının değişmesiyle başkalaşım kayaçları oluşur. Yani yüksek sıcaklık ve basınç altında meydana geliyor. Aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki oluşumu anlatılan kayaçlardan biri değildir demiş. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar. Başkalaşım kayaçlar. Kimdir bu başkalaşım kayaçlar arkadaşlar? Kalker neye dönüşür? Mermere dönüşür. Granit neye dönüşür? Gnaysa dönüşür. Ee, kömür söylüyorlar işte. Kömür neye dönüşüyor arkadaşlar? Kömürümüz bizim kömür elmasa dönüşüyor. Aynen. Kömür elmasa. Ee, kil taşı şiste dönüşür. Şist e. E, kum taşı neye dönüşür? Kuarsite dönüşür arkadaşlar. Tamam. Başkalaşım kayaçlar bunlar. Hangisi başkalaşım değildir diyor. Kuarsit başkalaşım, şist başkalaşım, gnays başkalaşım, mermer başkalaşım, taş kömürü başkalaşım değil. Nedir taş kömürü? Organik tortul kayaçtır arkadaşlar. Tamam. Evet, soru üçe gelelim. Nasıl, anlıyor musunuz arkadaşlar? Sorular üzerinden de kayaçları böylelikle bitirmiş oluyoruz ve en zinde bir şekilde sınava sizleri hazırlamaya çalışıyorum. Siz de bunun için beğenip abone olursanız, hatta yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Soru üç. Genellikle iri kristalli olup üzerlerinde bulunan tabakaların zamanla aşınması sonucu yeryüzüne çıkarlar. Şimdi iri kristalli diyor. Tabakalar zamanla aşınıyorsa, bunlar yeryüzüne çıkıyorsa püskürük kayaç.
Püskürük kayaçlardan hangisi olur arkadaşlar? İç püskürükler. Tamam. Yukarıda bazı özellikleri verilen kayaç aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne yazmıştık burada iç püskürük kayaçlarda? Granit, diyoruz, siyenit, gabro. Bunlardan birisini bul. Buldun mu? Evet, gabro. Bravo. Mesela andezit ve bazalt yazalım şöyle. Dış püskürük kayaçtır. Kalker, kimyasal, pardon, kalker ve jips kimyasal tortul kayaçtır arkadaşlar. Tamam. Devam. Soru dört. Aşağıdaki kayaçların hangisinden kayaçların oluştukları dönemin canlılara ait daha fazla bilgi elde edilir? Şimdi e, arkadaşlar hangi kayaçlardan elde edeceksiniz? Tortul kayaçlardan. Tamam, tortul kayaçlar. Parantez içerisinde bunlara tabakalı ya da sedimanter kayaçlarda deniliyor. Bunlar da kendi içerisinde fiziksel tortul, kimyasal tortul, kimyasal tortul ve organik e, tortul olarak üçe ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi gnays neydi? Başkalaşımdı. Bazalt neydi? Dış püskürüktü. Kum taşı neydi? Wow, kum taşı nedir? Fiziksel tortul kayaç. Granit neydi? İç püskürük. Obsidyen neydi? Şöyle yazalım. Bunu da dış püskürük kayaçtı. E burada doğru cevabımız ne olur bizim? C seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi tüf kayacının genel özelliklerinden biri değildir demiş. Şimdi tüf nedir arkadaşlar? Dış püskürük kayaçtır. Ya bu da magmatik kayaçlar içerisinde yer alıyor zaten. Devam. Volkanlardan çıkan ince boyutlu malzemeler tarafından oluşur. Doğru. Açık renklidir. Doğru. Kolay aşınır. Doğru. Dış püskürük kayaçlar grubunda yer alır. Doğru. İri kristalli ve camsı bir özellik göstermez arkadaşlar. Yani e, burada doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olur. Evet. Devam edelim arkadaşlar sorularımızda. Şöyle gelelim soru altı. Evet. Soru altı burada. Püskürük ve tortul kayaçlar yüksek sıcaklık ve basınç ile değişim uğrarlar. Değişim sonucunda oluşan kayaçlara başkalaşım kayaçlar adı verilir demiş. Az önce yazmıştım başkalaşım kayaçlardan. Hangisi başkalaşım kayacıdır demiş. Şimdi konglomera fiziksel tortul parantez içerisinde, pardon konglomera parantez içerisinde arkadaşlar çakıl taşı. Tamam, çakıl taşı. Andazit dış püskürük, gabro iç püskürük, kum taşı fiziksel tortul, mermer başkalaşım. Mermerin oluşumu ne sağlıyordu? Kalker sağlıyordu. Bravo, tebrikler.
Soru yediye gelelim şöyle. Şekilli bir soru arkadaşlar. bir ve iki şekil vermişler. Bu şekillerin isimlerini söyleyebilir misiniz? Nedir? Bu traverten. Bu nedir arkadaşlar? Peri bacası. Yani şimdi peri bacalarının şuradaki tepede kalan kısmı var ya. Bak şuradaki. Bu tepedeki e, kısmı bazalttır. Yani dış püskürük. E, şuradaki alanlar ise tüftür arkadaşlar. Yani peri bacaları tüf ve bazalttan meydana geliyor. Travertenler ise kimyasal tortul kayaçlar meydana getiriyor bunu. Kimyasal tortul. Şimdi travertenin birkaç özelliğini yazayım şöyle. Bunlar suda erir. Yani kimyasal tortul kayaçlar dediğin zaman suda eriyebilen kayaç aklına gelsin. Suda eriyor. Görselde verilen yer şeklinin oluşmasında etkili olan kayaç türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bir traverten, iki peri bacası. Ah, bunu da yazmış zaten. <laughs> Tamam. Bir kimyasal tortul, iki magmatik. Yani magmatik dediğimiz püskürüktü zaten arkadaşlar. Yani iç ve dış püskürük. Bu bazalt ve tüfler nerede? Dış püskürük içerisinde yer alıyor. Bu yüzden doğru cevabı ne olur? A seçeneği olmuş olur arkadaşlar. sekiz. sekize gelelim. Soru sayısı sekiz. Yukarıda verilen yer şekillerinden hangileri kimyasal tortul kayaçların çözülmesi sonucu oluşmuştur? Kimyasal tortul kayaçlar kimler? Kalker. E, kalkere ne diyoruz? Kireç taşı diyoruz arkadaşlar. Sonra kim bu? Jips. Jip ne, jips nedir? Alçı taşıdır. Alçı taşı. Ee, sonra ne var? Kaya tuzu. Bunlar suda eriyebilen kayaçlar. Şuraya da belirteyim. Yazalım tekrardan. Bunlar arkadaşlar suda erir. Tamam. Kimyasal tortul kayaçlar. Kaya tuzu dedim. Sonra marn, dolomit diyebiliriz arkadaşlar bunlara. Kimyasal çözülmesi sonucu. Şimdi boğaz vadiler. Ya boğaz vadiler akarsular tarafından e, dağı akarsuyun yarmasıyla meydana geliyordu arkadaşlar. Yani burada kayaçların e, çözülmesi, yani kimyasal tortul kayaçların çözülmesi burada boğaz vadileri oluşturmuyor arkadaşlar. Şimdi mesela boğaz vadiler e, daha çok e, hangi bölgelerimizde var? İşte Karadeniz bölgesinde, Marmara bölgesi içerisinde de boğaz vadilerimiz yer alıyor. E, ama mesela bizde kimyasal tortul kayaçları düşündüğünüz zaman işte kalkerdir, jips, kaya tuzu, marn gibi biraz daha ne arayacaksınız? Karstik bir yer arayacaksınız. Yani polye ovası aramanız gerekecek arkadaşlar. Delta Ovası'nda yani böyle kimyasal tortul kayaç falan çözülmüyor. Delta Ovası'nda ne var? Bildiğiniz alüvyal toprak var arkadaşlar. Bu alüvyal topraklar birikmesiyle meydana geliyor. Burada doğru cevabım ne olur? Bizim yalnız iki, yani B seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, dokuz ve on sorulara geçelim. dokuzuncu soru.
Evet arkadaşlar, dokuza geldik. dokuzuncu soruda ne görüyorsunuz? Böyle bir kaya var değil mi mesela? Bir şey oluşmuş. Buna ne demişler? Tor topografyası demişler arkadaşlar. Şimdi tor topografyası için tor topografyası gördüğünüz yerde bunun kayacı granittir arkadaşlar. Yani bunlar, yani şurada gördüğünüz kayaçlar granittir. E, tor topografyasını dünya üzerinde nerede görebilirsiniz? Bir, Türkiye'de Uludağ'da görebilirsiniz arkadaşlar. Uludağ nereye bağlı? İşte Bursa'ya bağlı. Sonra Türkiye'de Aydın, Çine tarafında. Dünyada ise İskoçya'da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada ne lazım? Ee, bu alanlarda biraz da nemli bölge gerekiyor. Tamam mı? Hani şey için, tor topografyası için. Yukarıda granit bloklarının fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışma sonucu oluşmuş bir yer şekli gösterilmiştir. Bu yer şeklinin oluşmasında verilenlerden hangisi, hangileri etkili olmuştur diyor. Bir, kayacın yapısı. Ne dedik burada? Granit. Kayacın yapısı tabii ki e, etkilidir arkadaşlar. Çünkü aşınmaya karşı dirençlerin daha sonra yüksekte kalmasıyla oluşan topografyaya granit, e, pardon, tor topografyası diyoruz. Kayacın yapısı var. Kayacın yapısı şunları attım. İklim koşulları. E zaten fiziksel kimyasal yollarla bunlar ne yapıyor arkadaşlar? İklim direkt etkili. Nemli bölgeler olması gerekiyor. Tamam. İki olmayanı e, attık. Günlük sıcaklık farkı. Şimdi arkadaşlar yine hani bunların oluşabilmesi için Uludağ, Bursa dedim, Aydın, Çin'e dedim. Yani İskoçya bu alanlarda, bu alanlardaki e, ayrışma meydana geleceğiz. Çünkü iklim koşulları etkili olduğundan dolayı günlük sıcaklık farkları nereye bağlı? İklime bağlı. Bu yüzden e, günlük sıcaklık farkını da buraya almamız lazım. Eğer günlük sıcaklık farkı çok fazla olursa, aşırı derecede e, olursa günlük sıcaklık farkı, e, zaten granit granit karşınıza ortaya çıkmaz arkadaşlar. Burada doğru cevabım ne olur? E seçeneği olmuş olur. bir, iki, üç. Ya. Evet, onuncu soruya gelelim. Şöyle yaklaşayım ona. Tamam. İç püskürük kayaçların genel özellikleri ilgili yukarıda verilenlerden hangileri söylenemez demiş arkadaşlar. Bakalım iç püskürük. Tabakalar halinde oluşur. Şimdi tabaka halinde oluşanlar tortul kayaçlardır. Bir söylenemez. Bir olmayanı atalım. Soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşir. Evet doğru arkadaşlar. Soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşiyor. Sertlik derecesi yüksektir ve aşınmaya karşı dirençlidir. Hangileri söylenemez? A seçeneği söylenemez arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.